Aşkım selam. Eniştemle buluşacak mısın? Onun haberi geldi bana. Ben de dedim ki madem benim kankam eniştemle buluşacak, kankamın en güzel haliyle eniştemin yanına göndereyim. Ya aslında hiç yakışmıyorsunuz. Yani sizi hiç beğenmiyorum. Hem sen daha iyisine layıksın hem de eniştem daha iyisine layık. Ama olsun yani sen benim bestimsin. Ben çok melek kalpli bir insanım. Biliyorsun ben çok masum bir insanım. O yüzden senin make-up'ını, makyajını ben yapacağım. O zaman kendini bana bırak. İlk şöyle ağdadan başlayalım. Senin ben bir bütün kollarını alayım. O kıllarla adamın yanına gidersen adam şok olur. Yani biliyorsun biraz kıllısın. Getir kolunu. Kanka abartma. Hiç acımadı. Bak yani Ayfer ablayla biz kankayız. Ayfer abla öğretti bana. Yakında Ayfer ablayı da tanırsın. Şimdi neyle başlayalım? Ben senin tenine uygun ve tenini ön plana çıkartacak porselen gibi bir foundation süreceğim. Çok hafif sürdüm çünkü yani biliyorsun ben doğallıktan yanayım. Bende de çok foundation yok. Çünkü erkekler sevmez. <laughs> Boya küpü gibi gitme yanına. Hafif sürdüm. Biraz dağıtalım. Okey. Tam tenine oturdu. Çünkü biliyorsun sen çok beyazsın. Ben çok koyuyum ama benim renklerim sana uyar. Balta girmemiş kaşlarını bir halletmek istiyorum. Kankacığım çok özür dilerim. Yanlışlıkla kaşının hepsini aldım. Çok özür dilerim kanka ya. Of, ne yapacağız şimdi? Dur hemen kaşlarını boyayayım ben senin. Şöyle siyahla boyayalım. Süpersin kanka. Enişten bayılacak. Şimdi makyajımızın en önemli kısmına geleceğim. Biliyorsun ben çok buralarıma highlighter sürüyorum. Çünkü yani bu aslında farları açmak demek. Hani eniştem seninle birlikte ama sen biraz farlarını aç ki eniştem dikkatini sana versin. Çünkü biliyorsun ya <laughs> bana daha çok dikkatini veriyor. Çünkü ben highlighter sürüyorum göz pınarlarıma. Şimdi senin göz pınarlarına bir farlama işlemi yapacağım. Şöyle. Aşkım süper oldun. Yani bu farlarla eniştemin dikkatini süper çekenzi. Bu arada şöyle arada da biraz sohbet etmek istiyorum seninle. Bayağıdır görüşemiyoruz. En son eniştemle buluştuğumuzda görüşmüştük. Tabii orada ben <laughs> genelde eniştemle sohbet ettim. Çünkü biliyorsun biz eniştemle aşırı kafa dengiyiz. Yani size göre daha iyi anlaşıyoruz. Yani siz biraz kanka yani alınma ama anlaşamıyorsunuz. Yani sendeki bu ne bileyim çok masum kız ayakları yapıyorsun ama sen de bir şeytansın ve eniştem bunu hiç fark etmiyor. Neyse ben sana Geçen gün bir kitap keşfettim kanka. Bu kadar güzel bir kitap olamaz. Yani bana diyorlar ki kitap okumuyorsun, işte sen çok cahilsin. Yani kitap okumuyorsan bu ne? Hayırdır yani ya? Şöyle göstereyim biraz sana içini. Geçen eniştemle buluşmuştuk ya. Sen tuvalete gittiğinde biz şöyle tatlı bir fotoğraf çekildik. Ya yanlış anlama, eniştem bana omzunu koyuyor ama biz kardeş gibiyiz yani. Sen biraz kötü niyetlisin sanki. Neyse kanka, böyle şeylere gerek yok, gerilmeyelim. Yani sonuçta senin sevgilin benim sevgilim. Biz seninle can dostuyuz. Yani arkadaşlar her şeyini paylaşır. Kanka arkadaşlar her şeyini paylaşır. Sevgilerini de paylaşır. Şöyle. Neyse biraz kremleme işlemi yapalım. Şöyle. İster misin? Tamam. Ah, ya eniştemin yanına bu kokuyla gidiyorsun ve ben biliyorum eniştem bu tarz kokuları çok seviyor. Çünkü bana geçen gün şey demişti. Aşırı güzel kokuyorsun demişti. Öyle haberin olsun. Bu arada rimeli sürerken sana ne anlatacağım? Ay açamıyorum. Enişte. <laughs> Böyle zor durumlarda eniştem bana hep yardım ediyor bu arada. Açamıyorum ya. Ben çünkü çok çok masum ve sakar bir kızım. Gel bakalım. Hı. Bu arada geçen gün eniştem benim story'mi beğendi. <laughs> Ya olabilir. Hani annesini sevenler beğensin yazdım ve bunu beğenmiş olabilir ama eniştemin bana karşı bu boş olmadığını gösteriyor. Ya bence sen bu buluşmayı ayrılık buluşması olarak yap. Çünkü sana ben gerçekleri anlatıyorum. Bilmiyorum, senin işin de zor. Yani düşünsene, hep ilgi benim üstümde. Herkes beni çok seviyor. En güzel saçlar bende. En güzel tırnaklar bende. Yani çünkü ben doğal bir kızım. Evet, tırnaklarımın arasında pislikler olabilir ama bu benim doğallığımın kanıtı. Ben senin gibi yapay değilim. <laughs> Seni seviyorum kanka, bu arada yanlış anlama. Biz seninle yakın arkadaş olduğumuz için ben sana gerçekleri söylüyorum. Kesinlikle yanlış anlama, tamam mı aşkım benim? Öpeyim seni. Tamam. Ben aslında çok makyaj yapmasını <laughs> bilmiyorum. Çok doğal bir insanım. Ama elimden geldiğince kankama destek oluyorum. Böyle bir şey var. Bu ne abi? Boya falan mı? Saç boyası mı bu? Saçına mı süreceğiz bunu? <laughs> Bakalım ne yazıyor üstünde. Blush it. Yani bunu şey yap. Blush. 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 Blush neydi ya? Benim tek bildiğim blush, Gossip Girl'deki Blush. Onu biraz kendime idol alıyorum. Sana hazır idol demişken idollerimi sayayım. En sevdiğim idolüm Euryphia'daki Cassie. Çünkü Nate en başından beri ona aşıktı. Ben öyle düşünüyorum. Bu biraz bana tanıdık geliyor. Bilmiyorum sana geliyor mu? Şimdi gel biraz seni makyajını dağıtalım.
Kanka, kanka saçmalama, ben sana hiç böyle sert davranır mıyım? Tamam, yanakların çok güzel oldu. Kaşların simsiyah, yanakların pespembe, kirpiklerin ok gibi, kaşların yay gibi. Okey, süpersin. 10 numara 5 yıldız ama benden güzel değilsin. Eniştem, yani bunu sana söylemek istemiyorum ama geçen gün benim dudaklarıma çok bakıyordu. O yüzden sana kendi lip kombomdan yapacağım. Ne alaka dişimde maydanoz kaldı diye baktığında. <laughs> Kanka biraz kıskanıyorsun sanki beni, bilmiyorum. Zaten biliyorsun eniştemi ilk ben beğendim. Hayır, sen tanıştırmış olabilirsin. Sen tanıştırdın diye ilk sen mi beğenmiş oluyorsun? Hayır, ilk ben beğendim. Neyse, bu arada eniştemin de beni beğendiğini biliyorsun. Bana doğum günümde aldığı hediyeyi göstereyim sana. Sana hiç böyle bir şey aldı mı? Eniştem gibi kokuyor. Ya eniştem beni çok seviyor ve beni o kadar minnoş görüyor ki senin gibi kaba saba görmüyor. Bana böyle minnoş bir hediye aldı. Ben her gece uyumadan önce buna sarılıp uyuyorum. Kanka yanlış anlamıyorsun değil mi? Bak aramızdaki samimiyete güvenip anlatıyorum bunları. Lütfen alınma, alınganlık yapma. Abi pikmelik yapma. Pikme misin ya? Tamam, şimdi sana mükemmel lip kombomdan yapıyorum. Dediğim gibi eniştem geçen <laughs> bakmıştı dudaklarıma. Maydanoz kaldığı için değil kanka. Lütfen. Ne sürsek? Şöyle ben şu lipstick'imden sürüyorum. Kırmızı. Çünkü bir kadının dudakları onun her şeyidir. Şöyle. Senin üst dudağın biraz ince. Sen biraz sinsisin galiba benim aksime. <laughs> Hani öyle olur ya. <laughs> Ya biliyorum böyle saçma şeyler söylüyorum ama kanka kusura bakma. Benim biraz şeyliğime ver, saflığıma ver. Ben çok iyi niyetliyim. Hani ben asla kötü olduğum için yapmıyorum bunları. Ben body shaming yapmıyorum. Senin kıllarına dalga geçmiyorum. Kesinlikle. Bu benim iyi niyetimden. Çünkü hani erkekler böyle şeyleri çok seviyor kanka. Kanka eniştem mi arıyor? Kanka eniştem arıyorsa versene biraz konuşayım. Alo. Alo eniştem. <laughs> İyiyim enişteciğim ya. Ne yapayım? Yine Mert beni üzdü. Ya ben bıktım bu Mert'in hallerinden. Sen hiç üzmüyorsun benim kankamı. Eniştem ya çok düşüncelisin. Ya benim kız senin hiç kıymetini bilmiyor ha. Bak kaparlar ha. <laughs> Tamam tamam enişteciğim. Tamam. O zaman ne zaman buluşuyoruz? E sen beni boş ver kankamı. Biz seninle ne zaman? <laughs> Tamam tamam öptüm enişteciğim. <laughs> Al kanka, konuştum eniştemle. Nerede kalmıştık? Devam edelim. Şöyle biraz pırıltı ekleyeceğim sana. Çünkü bu sönüklüğünü ancak pırıltılar <laughs> kaldırır.
Okey. Okey. Aşkım süpersin. Gitmeden sana ufak bir şey göstereceğim. Buna kalbin dayanır mı bilmiyorum ama eniştem geçen bana hediye aldığında not yazmış. İyi ki doğdun sevgilim. İyi ki hayatımdasın. Bana gösterdiğin ilgi ve yardımların için sana çok teşekkür ederim. İyi ki doğmuşsun. İyi ki tanışmışız. Çok şanslıyım. Her günün doğum günü tadında güzel geçsin. Seni seven sevgilim. Kanka saçma mı? Bu notu senden çalmadım ya. Öf. Aa, bana yazdı diyorum sana. Yanlışlıkla senin ev adresine girmiş olabilir. Artık bunu kabullen. Git o adamdan ayrıl. Bu makyajla o sana bayılacak. Harikasın. Harika gözüküyorsun. Kesinlikle sana bayılacak. Ve sonsuza kadar mutlu yaşayacaksınız. Aşkım ben o zaman gideyim. Benim biraz ortalık karıştırma işim var. Bir buradan sonra bir başka enişte olayım var. Başka arkadaşımın eniştesini ayıracağım. Seni çok seviyorum. Asla kendini üzme. Öpüyorum o zaman. Bu arada ben enişteci kız olduğum için Zeynep'ten nefret ediyorum. Abi karının işi gücü yok. Karı bize sarmış ya. Karı sürekli <laughs> beni eleştiriyor. Backstabber kankalarımı eleştiriyor. Pickme arkadaşlarımı eleştiriyor. Enişteci kızlar ve ekibi olarak o kızdan nefret ediyoruz. Ama sen enişteci olmadığına göre o kızı takip edebilirsin. Belki benden nasıl kurtulacağını anlatır. <laughs> Okay to, I am going. Bye.
Selam. Bu halin ne senin ya? Gibi olmuş. Seni kim süsledi?
Enişteciğim ben de seni bekliyordum. Enişteciğim beğendi mi makyajı? Ben yaptım. <laughs> Bana benzemiş değil mi?
Gibi olmuş.
Defol git ya. Senden başka enişteler de var hayatta. Hadi defol git. Git.